Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Kasım'a kadar ilişkileriniz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, su falı, yıldızname, tarot, katina, iskambil, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili boğalarım benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partneriniz, bu da sizsiniz sevgili boğalar. Karşı partnerleriniz bazıları efendim yılanların arasında kalmış, bazıları şeytanların arasında kalmış, bazıları üçüncü şahısa uymuşlar. Üçüncü şahısın aklıyla hareket ettikleri için size yürüyemiyorlar, size gelemiyorlar. Efendim bazıları kadersel olarak beklemeye almış kendini karşı partnerlerinizden. Bazıları da şans bekliyor. Şöyle bir şans yüzümüze gülse de mutluluğa ersek düşüncesindeler sevgili efendim boğalar. Bazıları da melankoliler. Sizi kaybettiklerini düşünüyorlar. Her şey bitti zannediyorlar. Tabii ki de böyle bir şey yok. Bıkkınlar, biraz arsız. Bazı partnerlerinizde sevgi arsızlığı var. Bıkkın, melankoli, keyifsizler. Fakat yine de onlara bir yardım eli uzanıyor. Gökyüzü olayları yardım edebilir. Kader yardım edebilir. Biraz keyifsiz karşı partnerleriniz sevgili boğa burçları. İlişkiye bakış açısı keyifsiz, durgun. Yani içinden gelmiyor, enerjisi düşmüş bir vaziyette. İçinden gelmiyor, içinde cıvıl cıvıllık yok. Karşı partnerinizin seçim güçlüğü yapıyor. Üçüncü şahıslara uymuş olabilir. Seçim güçlüğü yapan karşı partnerleriniz var. Kötü alışkanlıklarımdan kurtulmak istiyorum. Artık ben kötü alışkanlıklarımı bırakmam lazım diyen partnerleriniz var. Bazıları da değişimlere doğru gidiyorlar. Bir şeyleri değiştirmek istiyorlar. Memnun olmadıkları ne varsa değiştirmek isteyen partnerleriniz var efendim. Böyle bir durum söz konusu. Bazıları da hak ettiğimi alamadım diyor. Hakkım olanı istiyorum diyor. Bir türlü hakkım olanı alamadım diyen partnerleriniz var sevgili efendim boğalar. Karşı partnerler bunu düşünür iken siz ne düşünüyorsunuz? Siz misiniz bunu böyle düşünen diye siz de bitişe gitmek isteyeceksiniz. Çünkü burada bazı şeyleri askıya vermişsiniz.
Baktınız içinden çıkamıyorsunuz, uzun vadeye vermişsiniz, askıya vermişsiniz. Siz misiniz bunu böyle yapan diyerekten de olayı bitirmek isteyeceksiniz. Tabii hepiniz değil, bazılarınız olayı bitirmek isteyecekler. Ben bitişe gidiyorum, yenilenmek istiyorum. Seni çekemem bu vaziyet diyeceksiniz. Değişimlere doğru gideceksiniz. İletişim kuracaksınız. Sessize çekileceksiniz. Arayış içinde olacaksınız. Sevgili efendim boğa burçları, arayışa geçeceksiniz. Dürüstçe mücadele vereceksiniz. Soğuk savaş estireceksiniz. Partnerlerinize karşı efendim kara kedilere de dikkat edin. Üçüncü şahıslara dikkat edin sevgili efendim boğalar. Yine de her şeye rağmen seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Efendim maceralara atılabilirsiniz. İkinci, üçüncü şahıslarla maceralara atılabilirsiniz. otuz Kasım'a kadar bir değişim yapabilirsiniz sevgili boğa burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.